Ben ne bağsız bir karıyım. Herifim düştü içeri.
Kız bir sükut dur da.
Ya nasıl sükut durayım Dobi nene? Kahveye gitmediği bir gece vardı, onda da içeri düştü, anderon kaldırdı.
Ha bunu nereden aldın?
İnternetten ısmarladım.
No, bana da gido alalım bir tane.
Gitmeyiz Dobi nene. İnternete yazarsın, evine kadar geliyor.
Öyle mi? E yazalım, bana da bir tane yazalım. Anlamadım ama öyle olsun.
w w w nokta tozlu nokta com nokta tr.
Uy, aynı mağaza.
Tabii. Bak görüyor musun buz, ayakkabılar, ceketler, ne arasan var.
Demin kocanı ağlaydın. Şimdi alışveriş kocanı unuttun, öyle mi?
Ya onun yeri başka, bunun yeri başka.
Öyle.